Of. Oğlum bayağı da soğuk burası ya. Bayağı da soğuk. Üşüdüm ya. Arkadaş üstümde çıplak, şöyle bir kalkayım. Allah Allah. Şöyle bir ısınayım ya. Beleşten de kimsenin mekanı değil. Allah'tan burası boş. Burası dolu olsa beni burada barındırmazlar. Allah'tan boş burası. Aa, tamam yeterli. Abi şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız?
Merhaba.
Oo, merhaba beyler.
Abi. Pavyon varmış burada, nerede o?
Evet. Nerede?
Ne pavyonu lan?
Pavyon karılar zıplıyorlar.
Ayağı.
Öyle.
Ha. Hop hop böyle memeler memeler.
Bir gelsenize, bir içeri gel, içeri gel, bir içeri gel, içeri gel.
Böyle. Gelelim.
Gelelim.
Şimdi beyler.
Ne var?
Bak şu ibne biz.
Aman kodu.
Bisikletimi çaldı. Ortada.
Aman.
<laughs> Oo, iki tane dingil bulduk, bisikletini çaldım ya. Güzel güzel. Aga yapacak bir şey yok. Dün de benimkini çalmışlardı beyler, kusura bakmayın. Şimdi gidip telefoncudan bir tane telefon alayım. Telefoncudan bir tane telefon alayım. Param da var. Oradan da ehliyet almaya gideyim. Aleykümselam kardeşim.
Nasılsın?
İyiyim iyiyim. Ben şimdi telefon alacağım da buradan mı alınıyor telefon kardeşim?
Evet, içeri gireceksin.
Tamamdır. Sen şu bisikleti çaldık ya, çaktırma ha.
Hmm.
Bu değil miydi lan çalan? Neyse. Şöyle alalım. Beyler bu arada video like, kanala abone olmayı unutmayın. Frodo Baggins'in ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bir tane akıllı telefon alacağım abla. Teşekkür ederim. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Hadi görüşürüz. 2K param kaldı. Şöyle beyler, YouTube katıl butonumuz açılmıştır. Katıl butonuna katılarak bize destek çıkabilirsiniz. Ve katıl butonuna katılanlara Discord'da özel tag, özel rol veriyoruz beyler. Bugün Frodo Baggins'in ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi araba almaya gideceğim. Araba almaya gideceğim diyorum. Araba ehliyeti almaya gideceğim beyler. Bildiğiniz üzere şey yok. Arabam yok. Ama araba ehliyeti şart abi. Bir erkek için en önemli şey nedir beyler? Bir, kimliği. Üstünde kimliği bulunacak. İki, ehliyeti. Şimdi ehliyet almaya gidiyoruz.
Şöyle sınavdan geçebilecek miyiz onu da bilmiyorum. Bu arada beyler çaktırmayın, çocukların bisikletini çaldım. Dün de benimkini çaldılar. Zaten uyuduğum yeri gördünüz abi. Hop. Ne yazıyor? 50 sınavı geçemedim. Param kalmadı. Meslek oluyor yazar kasap çekmesine. Aa, bir şey söyleyeceğim bu arada beyler. Tek atmamız lazım. Şimdi araba ehliyeti diyelim. Bot ehliyeti de varmış bu arada. Sınava gir. Güzel. 500 kağıt. Okey. Trafikte neden telefon kullanmamalıyız? Dikkatli sürüş için beyler. Karı dırdırı çekmemek için, radyosuna dikkatli sürüş için. Kamyonun seni göremeyeceği zayıf nokta neresidir? Dorsenin arkasıdır beyler. Aslında hepsi de olabilir yani. Kamyonun hemen önü. Düşünüyorum, şu an düşünüyorum. Zayıf nokta. Abi hepsidir yani. Kamyonun önünde sizi göremez yukarıda. Bir yangın musluğun kaç feet yakınında park edemezsin. 15 diye biliyorum. Ama 60 diyelim, işi sağlam alalım. Dört yönlü bir kesimde hangi aracın geçiş hakkı vardır?
Olanım gidiyorum.
Beyler ne oluyor?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam, aleyküm selam.
Selamünaleyküm.
Dayı.
Ehliyet buradan mı alıyoruz kardeş?
Evet dayı, bir soru soracağım. Bana yardımcı olur musun ya?
Tabii tabii.
Evet.
Dört yönlü bir kesimde hangi aracın geçiş hakkı vardır diyor. Polis mi, ambulans mı?
Ne bileyim ben götüne sop.
Ya kardeşim bir soru sorduk ya. Beyler.
Bakayım götün ne güzelmiş ha.
Ya dayı uza git, başıma bela olma gece gece ya. Beyler Allah'tan gittiler.
Tamam tamam.
Abi ambulanstır ya. Ambulans her yerde önceliktir. Sürücüler yayalara nerelerde geçiş izni vermelidir? Sadece kaldırımlarda, her yerdedir abi. Arkada bir acil durum aracı sirenle aklın geliyor, ne yapmalısın? Sağa çekip durmak. Kötü havalarda diğerlerinin seni görmesi için ne yapmalısın? Sirenini açmalısın, uzun farlarını yakmalısın. Kötü havalarda diğerlerinin seni görmesi için ne yapmalısın? Farlarını açmalısın, uzun farlarını açmalısın. Ve beyler %71 ile ehliyetimizi alıyoruz. Artık araba ehliyetimiz var beyler. Araba ehliyetimiz var ama arabamız yok.
Aa, lan yakışıklı.
Dayı aldım ehliyeti.
Aldın mı?
Aldım ehliyeti aldım.
Al
Aldın mı?
%71 ile geçtim.
Gel bizi de götür. Bizde alkol var. Süremiyoruz. Tırla geldik.
Evet evet bak turizm gel gel.
Dayı iyi misiniz dayı? Bu tırla siz mi geldiniz?
He he.
Evet.
Dayı siz ne yapıyorsun? <laughs> Dayı öpücük mü atıyorsun ya?
Bak.
He.
Bak.
Dur dayı, ben bir ehliyet alayım. Ben bir ehliyet alayım dayı.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz dayı. Tamam şimdi ananı arabaya vurduk abi, çok güzel. Puan kırıyorlar mı bilmiyorum vurunca. İnşallah kırmıyorlardır. Bir kötü yanı şu beyler. 2 saat şimdi araba süreceğiz. Ve altımızdaki araba yavaş araba. Malum ehliyeti yeni alıyoruz. Ama kazanmaya hak, yani şeye hak kazandık. Sınava girmeye hak kazandık. Sonuçta %71 ile girdik yani. Beyler onun dışında Discord'dan özelden soranlar var. Sorularınız şu: abi Frodo'nun hayat hikayesine, sonuçta bu karakteri oynuyorsun, çekiyorsun videosunu, güzel, hoş. Ama bu karakterin hayat hikayesi ne yani? Beyler hayat hikayesi önümüzdeki videoda öğreneceksiniz. Hayat hikayesi beyler bu arada cidden çok güzel. Etkileyecek sizi. Derinden etkileyecek hayat hikayesi. Sunucuya şu an bir şey yükleniyor büyük ihtimal. Oo, buraya da geçtik. Ulan var ya, iyi araba kullanıyorum ha. Bakayım buradan nereye? Aa, devlet de bize sağ olsun ateşledi. Şuradan geçelim. Buradan geçelim. Hız cezası da yedik. Şuradan da geçelim. Burada arkadaşlar var. Geçelim burayı da. Şurayı da geçelim. Şöyle. Şimdi ben nerede kalacağım bu gece? Dün gece orada bir arabanın üstünde yattık. Güzel, iyi güzel. Ben şimdi bu gece nerede geçireceğim hiç bilmiyorum. Telefon aldık arkadaş. Çadır falan mı alsaydık onun yerine? Çadır da alabilirdik ya. Aslında. Aynen aynen. Bak keşke çadır alsaydım. Gittim telefon aldım. Buradan nereden döneceğiz? Hop sağ. Sol. Hop. Geç bakalım şuradan. Frodo Baggins. Beyler bu arada arada böyle rol dışına çıkıp sizle konuşuyorum şu anda yaptığım gibi. Frodo Baggins'in dediğim gibi daha demin bahsetmiştim. En yakın zamanda hikayesi, yani önümüzdeki bölüm hikayene zaten bilginiz olacak. Ne oluyor lan?
Sana bir şey soracağız.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Bisikletimizi çalan sensin.
Ben mi?
Ha.
Evet.
Lan vurmayın lan.
Sensin.
Oğlum şş,
Buraya gel.
Gel buraya.
vurmayın vurmayın. Bir dakika bekleyin, bir dakika bekleyin.
Buraya gel. Buraya gel.
Vereceğim bisikletinizi, vereceğim.
Tamam. Tamam.
Bisikletinizi vereceğim.
Tamam.
Ver.
Bisikletinizi vereceğim. Bekleyin.
Bagaj
Acarlar, Acarlar ailesi.
Hop, ben şuradan bir alayım şeyi de. Oğlum hayırdır lan?
Ne var?
Şş, elimdekini görüyor musunuz?
O ne?
Bak arkadaşın kaçtı. Bence sen de topukla. Ya oğlum böyle her gördüğünüz arabaya <laughs> atlamayacaksın. Atlamayacaksınız. Oğlum çocuklar tanıdı. Nereden tanıdı ya? Gerçi burada çalmıştım bisikletini. Yine burada karşıma çıktılar. Mantıklı abi. Adamlar burada 2 saattir bisiklet arayıp duruyorlar. Ama yapacak bir şey yok. Dün de benimkini çaldılar. Sokakta yattım yani. Abi ne yaptınız ya? Adımda bir... Wow!
Ne yapıyorsun baba?
Arkadaş bir salın ya. Oğlum bir salın ya. Takip ediyorlar mı beni? Takip etmiyorlar. <laughs> Güzel güzel, takip etmiyorlar. Beyler orada daha demin bir kargaşa çıktı, kusura bakmayın. <laughs> Bayağı sert bir kargaşa çıktı. <laughs> Nereden geçeceğim? <laughs> Tamam devam. Beyler dediğim gibi Frodo'nun hikayesi önümüzdeki bölüm gelecek. 25 like istedim, 45 like geldi. Bu cidden çok mutlu edici bir şey beyler. Yani 25 like istedim ve 45 like attınız. Cidden elleriniz dert görmesin beyler. 10 numara videolar devam edecek. Her gün bir video devam edecek. Bir aksilik çıkmazsa, zaten bir aksilik çıkınca, mesela gün içinde bir işim çıkınca yapacak bir şey yok. O gün video atamıyorum ama şu ana kadar her gün bir video devam ediyoruz. Yakında 300 liralık çekilişimiz olacak. 300 liralık, ya konuşamadım. 300 liralık çekilişi de duyuracağım. Haberiniz olsun beyler. Gitti arabama çarptı. İnşallah ehliyet alabilirim. Aldım mı? Var evet. Ve <coughs> beyler kusura bakmayın. Ehliyeti aldık abi. Gördüğünüz gibi ehliyetimizi aldık. Şimdi bisikletim nerede benim? Beyler kusura bakmayın, öksürdüm. Videodan önce fındık yedim. Fındık yiyince böyle boğazıma takılıyor, fındık öksürtüyor beni ya. Şimdi beyler. Bugün abi nerede kalsam ya? Nerede kalabilirim? Düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Gidip yine arabanın orada yatsam, geceyi orada geçirsem. Bence güzel fikir. Geceyi orada geçireyim. Öyle yapayım ya, öyle öyle. Öyle yapayım. Geceyi orada geçireyim. Zaten beni bir rahat bırakmadılar ya. Ne güzel 10 numara ehliyet alacaktım ya. Geldiler, çarptılar, indim. Yani ey Allah'ım ya Rabbim ya. Geceyi orada geçireyim. En iyi yer orası. Kardeşim çıksana be.
Bakayım boş mu? Oğlum adımda galiba 10 adımda bir buraya hız sınırı koymuşlar. Aa, boş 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 boş. Bisikletçi çocuklar görmesin. Şu bisikleti nereye koysam? Şu bisikleti arkaya koyacağım. Bisikletçi arkadaşlar görmesin. Şuradan hop. Şöyle koyayım. Aman aman aman. Güzel. Geceyi burada geçireceğiz. Yapacak bir şey yok. Aa. Ehliyeti aldık. Yarın çalışmaya devam. Şurada yatarım. Şurada biraz ellerimi ısıtayım. Ondan sonra yatarım. Bugün ehliyet aldık, telefon aldık. Ehliyet aldık, telefon aldık. Yarın da bakacağız artık.